Lütfen bir şeyler yap yenge. Bu haksızlığa engel ol çünkü ben sadece o adamı seviyorum.
İyi oku. Orada yazan şeyi yapmak zorundasın. Sen de Bayan Kokila gibi kaçamazsın.
Hayat arkadaşına sevgini ifade et.
Bana ne söylemek istiyorsun?
Şimdi söyleyeceğim şeyi can kulağıyla dinle. Kincal hamile.
Onun yanında mutlu olacaksın ha?
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedi'de.